Cazibe kız, hangi oda?
Ha bu Hulusi Bey'in odasıdır şu. E, bu da Evrim Kemal'ın odasıdır.
Hadi Şeref biz gidelim. Cazibe kız sen de gelecek mi?
Aa yok, ben Kemal'a bir salam diyeyim, böyle sürpriz eleyim.
E, iyi hadi bakalım.
Yani şu kapıyı çalmayı da bir... Aa, Makbule, Şerefler, siz mi geldiniz?
Hmm, rahatsızlık vermiyoruz umarım.
Ne demek Makbule? Şey, yani ne demek Makbule Hanım? Rahatsızlık olur mu? Bu şirket sizin de sayılır ya. <laughs>
Ya bunu öğrendiğim iyi oldu. İlk iş olarak bu Simge denen saygısızı işten çıkartabilirim o zaman ha?
Yok yani şey, manevi olarak demek istedim. <laughs> Oturmaz mısınız?
Eh, oturayım bari.
Hı.
Ee, biz de Şeref'i psikoloğa götürüyorduk da. Yani sizi özlediğimizden falan geldik sanmayın hani.
Ha biliyorum biliyorum canım, Ziver Bey söyledi. Gideriz canım, gideriz acelemizle. Şeref gel yavrum, sen de benim koltuğuma otur bakayım gel. Gel canım benim, aslanım benim. <laughs> Ee, şuna bak şuna. Ne, ne var ne yok bakalım?
Benim durumumda olan bir kadın ne kadar iyi olabilirse o kadar iyiyim işte. Son altı yıldır nasıl bıraktıysanız öyleyim.
Bak Makbule biliyorum, biliyorum.
Babişko kredi... Babişko, bu kadının burada ne işi var?
Ay senin ne işin varsa benim de o işim var. Sen nasıl vakit doldurmaya geliyorsan ben de vakit doldurmaya geldiğim Simgecim. Sence bir mahsuru mu var?
Babişko, şu kadına bir şey söyler misin hemen?
Simge ayıp babası, bu kadın dediğin, bu, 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 bu kadın dediğin şey... Yani Ziver Bey'in eşi oluyor biliyorsun.
Ay biliyoruz ya, aman Ziver Bey manyağı yuvarlanmış, kapak olarak da bunu bulmuş. Uy, ah şuna bak, bana bak. Bak bak, oğlun da geçmiş buraya başka şey oturmuş. Şekip misin? Kalk bakayım oradan, kalk bakayım oradan sen, kalk bakayım o koltuğa.
Simge yeter artık ya.
Aa! Yeter artık ama be! Yeter artık! Bu çocuk dediğin senin kim oluyor biliyor musun ha? Biliyor musun?
Oo, deli mi ne be? Kim kim bilmiyorum, ne olmuş, kim kim?
Bu çocuk, bu çocuk, bu çocuk, bu koskoca şirketin Mali İşler Müdürü'nün çocuğu. Canı nereye isterse oraya oturur. Değil mi Hulusi Bey?
Bu çocuk bu şirketin mali işler müdürünün çocuğuysa ben de bu şirketin patronunun çocuğuyum, anladın mı? Kafası nereye isterse oraya oturamaz. Bunu da anladın mı? Kalk bir oradan sen. Kalk bir oradan sen. Kalk bak, ben oturacağım oradan. Kalk, kalk, kalk.
Simge yeter artık ya. Manyak manyak hareket etme kızım. Yani çolukla çocuk, çocukla çocuk, çoluk, çoluk çocuk oluyorsun. Yapma. Hem sen niye geldin? Sen de mi koltuğuma oturmaya geldin?
Aa, Tuti bekliyordu bak, ben onu unutmuşum. Kredi kartı almaya geldim babişko ben.
Kredi kartı mı?
Evet yani benim masa, odamı şey yaptın gittin Kemal'e verdin yani Kemal Bey'e verdin yani odamı. Depresyonlara girdim ben de yani odam verilince. Tabii bunu şey yapmak için alışverişe gitmem lazım yani.
Haklısın haklısın. Al kredi kartımı.
Şekip bak annem babişkom bana limiti en yükseğinden kredi kartı verdi. Senin baban sana limiti en yükseğinden kredi kartı veriyor mu ha? Veriyor mu?
<laughs> Şerefciğim, hani sana Şekip dedi ya, bu Simge ablan çok şakacıdır, komik yapar. Şeref'e Şekip diye böyle, nasıl bak gülüyoruz. Ha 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 ha, güldük, şakacı.
Hulusi amca, Simge senin gibi bir babayı hiç hak etmiyor. Keşke benim babam olsaydın.
Bir kere var ya o senin baban değil benim babam. Simge'nin babası, Simge'nin babası. O benim babam, o benim canım babam, benim babam, o benim babam, senin baban değil. Ay daha fazla şey yapamayacağım yani. Gidiyorum.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.